İstanbul'u gezerken çocuklara pek çok hikaye anlattım tabii. Bu hikayelerden bir tanesi var ki İstanbul'un tarihini bize çok güzel anlatıyor. Ee, günümüzden yaklaşık iki bin altı yüz yıl önce Yunanistan'dan bir grup yola çıkıyor gemileriyle ve bugünkü Kadıköy'ün olduğu yerde bir şehir kuruyorlar. Ve şehirlerine de Kalkedon adını veriyorlar. Aradan on yedi yıl geçiyor. Bir başka grup yine yola çıkacak ve yeni bir şehir kurmak niyetindeler. Bunun için kahine gidiyorlar ve danışıyorlar. Yeni şehrimizi nereye kuralım? Kahin onlara yeni şehrinizi körler ülkesinin karşısına kurun diyor. Önce anlamıyorlar, nasıl olsa anlarız deyip yola çıkıyorlar gemileriyle. Ve Yunanistan'dan Çanakkale Boğazı, Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı'nın girişine geldiklerinde bir sağ tarafa bakıyorlar. Kalkedon diye çok güzel bir şehir var. Sol tarafa, yani bugünkü tarihi yarımadanın olduğu yere bakıyorlar. Hiçbir yerleşim yok. Ya diyorlar, bu kadar güzel yer var ve bunlar şehirlerini gitmişler Kadıköy tarafına kurmuşlar ve bu güzelliği görmemişler. O zaman bunlar kör ve bunlar körler ülkesi. Kahin ne demişti? Şehrinizi körler ülkesinin karşısına kurun demişti. İşte körler ülkesi burası, biz de karşısına kuralım deyip günümüzden iki bin altı yüz yıl önce burada yeni bir şehir kuruyorlar. Ve ilk şehirleşme işte İstanbul'da böyle başlıyor. İsmine de kralların adını veriyorlar. Kralların adı Bizas ve Bizantiyon diyorlar. Bizas'ın şehri demek. İşte ilk şehir böyle kuruluyor. Daha sonra Konstantinopolis, daha sonra da İstanbul olarak bugünlere kadar geliyor. Onun için bugünlerde her ne kadar dışarı çıkamıyorsak da bu çok da önemsenecek bir şey değil bence. Çünkü İstanbul iki bin altı yüz yıldır yerinde duruyor ve bizi bekliyor. Bugünler de geçecek ve biz tekrar İstanbul'un sokaklarında, tarihi yapılarında gezilerimize devam edeceğiz. Onun için bugünleri sabırla, okuyarak, belki güzel şeyleri izleyerek, zihinsel olarak beslenerek bugünleri geçirebiliriz. Bugünleri bir avantaja çevirebiliriz.